Merhabalar sevgili arkadaşlar. Gece gece hepinize iyi geceler. Yarın pazar. Şu anda Türkiye'de 1.30. Belki uyumayanlar vardır içinizde. Belki de yurt dışından katılan vatandaşlarımız vardır. Bir vesile oluruz gece gece. Belki de hayatlarında büyük bir dönüm noktası olur. Bu gerçekten sizin hayatınız için önemli bir konuşma olacak. Umarım faydalı olurum arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geldiğiniz zaman bir selam verirseniz sevinirim arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Yazan çizen var mı bakayım? Kimler var? Mahmut Yavuz. Hoş geldin Mahmut. İbrahim Ekinci. İbrahim, hayatında sana büyük bir gelecek bahşedeceğim. Bunu eğer dinlerseniz gerçekten efendim SAD merhabalar. Ali Abdo. Değerli arkadaşlar, eğer gerçekten İngilizceyi öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar, hiç düşünmeden katılabileceğiniz bir sistem oluşturdum. Bu 43 yılın ürünü teknolojiyle birleşince müthiş bir sistem ortaya çıktı. Ayda sadece 60 TL'ye yurt dışından izleyen vatandaşlar özellikle sizlere sesleniyorum. Yurt dışında olup da İngilizceyi konuşamıyorsanız hala bu gerçekten sizin için üzücü bir durumdur. Türkiye'de olup da yurt dışına çıkmak isteyen vatandaşlarımız vardır. Onlar için de gerçekten zor bir durum. Dolayısıyla herkese, herkese sesleniyorum. İngilizce öğrenip kendinize yeni bir hayat düzeni kurabilirsiniz. Bu yeni bir hayat düzeni sizi gelecekte, yani bundan sonraki hayatınızda size 3 kat, 5 kat daha refah bir yaşam seviyesi sunacaktır arkadaşlar. Onun için hoş geldin Ömür Kılıç. Eğer İngilizce derslerimize katılmak istiyorsanız yapmanız gereken şey hemen YouTube kanalımızdan arkadaşlar, YouTube kanalımızdan Turbo 1'e katılın ve bir ay deneyin arkadaşlar. Ayda 60 TL'ye İngilizce öğrenilir mi, öğrenilmez mi? Bunun ispatını sizler yapacaksınız. Ben sizi inandırmak için çabalamayacağım değerli arkadaşlar. Çünkü hepiniz aklı başında, hepiniz ne yaptığını bilen iyi insanlarsınız.
Hepiniz para saymasını bilen insanlarsınız. Yapmanız gereken şey sadece bir tek şey arkadaşlar. O da bir ay YouTube kanalımızdan katılıp derslerimizi görmeniz. Gördükten sonra zaten kendiniz karar vereceksiniz. Ancak katıldıktan sonra mutlaka Instagram'dan bize haber verin ki veya o açıklamalar bölümünde ben size her şeyi anlattım orada. O açıklamalar bölümünden haber verin ki sizleri daha doğrusu gruplarımıza alalım ve nasıl bir ders sistemi işlediğimizi size gösterelim. Evet, katılıp da soru sormak isteyen arkadaşlarımız varsa hiç çekinmeden sorabilirler arkadaşlar. İngilizcenin gerçekten tapusunu alacaksınız arkadaşlar. Ciddi anlamda İngilizceyi öğrendikten sonra TOEFL'dan ya da IELTS'ten arkadaşlar İngilizcenin tapusunu alacaksınız değerli arkadaşlar. Bunu garanti ediyorum size. Derslerimiz turbo İngilizce dersler arkadaşlar. Turbo İngilizce dersler. Ve neler var içinde? İçinde şunlar var arkadaşlar. Öncelikle haftada bir gün speaking kursumuz var. Canlı ders bu. Haftada bir gün speaking arkadaşlar. Haftada 2 gün bir soru cevap dersimiz var. Bir de değerli arkadaşlar tercüme dersimiz var. WhatsApp grubumuz var 7/24. Güvenilir dokümanlarımız var arkadaşlar. Kendi evinizde dersler alacaksınız. 3 kur bir arada A0, A1, A2. Kayıttan ders izleme imkanınız var. Aylık sadece ve sadece 60 TL. Kaydolup hemen derse başlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle söyleyeceğim tek şey var. Bir şey yok yani. Söyleyeyim, nasıl söyleyeyim ben size. Taahhüt yok, kontrat yok, risk yok. Ya böyle şeyler yok arkadaşlar. Diğerleri biliyorsunuz her türlü fırıldağı çeviriyorlar ve sizlere bir yıllık kontrat yapıyorlar veya ne bileyim allayıp pullayıp işte satmaya çalışıyor ürün gibi. Benim öyle değil. Ben İngilizce ders öğretiyorum. İngilizce öğretiyorum arkadaşlar. Gelip de İngilizceyi öğrenmek ve konuşmak isteyen arkadaşlar varsa o zaman buyursunlar bir ay denesinler. Ayda 60 TL'ye bir ay deneyeceksiniz. Bir ay denedikten sonra kendiniz karar vereceksiniz değerli arkadaşlar. Sorular olanlar varsa lütfen çekinmeden, hiç çekinmeden hemen sorun arkadaşlar. Bu arada ben ekran paylaşıyorum şimdi. Evet, bakın geldi ekrana. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın geldi. Evet.
Değerli arkadaşlar, bir kere Turbo 1, A0, A1, A2. 3 kur bir arada. Kurs kitaplarını ücretsiz veriyorum. Bu Oxford'un kitapları. Evet, Oxford'un kitapları. İbrahim Ekinci, %100 memnun kalacağım bir sistemden bahsediyorum. Bir ay denersen eğer gerçekten çok memnun kalacaksın. Bu bir reklam değil. Ben sadece başka kurslara gidip 20 bin, 50 bin lira kaptıracağınıza kaptırmadan bu işi ayda 60 TL'ye çözebileceğiniz bir sistem size sunuyorum. Ve ben biliyorum ki buna geldiğiniz zaman %100 çok memnun olacaksınız. Hocam ben restoranda çalıştığım için saatler nasıl? Gece çalışıyorum. 17 gece, 17'den geceye kadar. Dersler akşamları 8'de arkadaşlar. Çarşamba, cumartesi, pazar günleri. Çarşamba, cumartesi günleri 8'de, pazar günü akşam 7'de arkadaşlar derslerimiz. %100 garantili dersler arkadaşlar. Ayda 60 TL'ye İngilizce dersler. Katılmak veya konuşmak isteyen arkadaşlar için ise hemen bir davet atıyorum. Kim ki gelmek, konuşmak isterse ben şu anda canlı ders arkadaşlar. Bu canlı, canlı yayın şu anda. Kim katılmak isterse linke tıklayıp hemen karşıma gelip karşımdan konuşabilirsiniz. Şu anda attım linki size arkadaşlar. Konuşmak isteyen, canlı canlı konuşmak isteyen, canlı canlı soru sormak isteyenler gelip sorabilirler. Evet. %100 garantili arkadaşlar. Hiçbir risk yok. Hiçbir risk yok. Hiçbir risk. Evet. Sormak istediğiniz ne varsa sorabilirsiniz arkadaşlar. Ayda sadece 60 TL'ye İngilizce dersler. Hiçbir yerde bulamayacaksınız bu dersleri. Hiçbir yerde bulamayacaksınız. Çünkü hepsi ticari kaygıyla hareket ediyorlar. Öğretme kaygısıyla değil. Yani size sattıktan sonra artık ondan sonra sen öğrenemiyorsun. Onun bir suçu kalmıyor. Bizde öyle değil. Bizde öyle değil. Öğrenciyle birebir ilgileniyoruz. Özel ders gibi arkadaşlar. Soru sormak isteyenler sorabilirler veya gelebilirler buraya. Ayda sadece 2 TL'ye arkadaşlar. Pardon, günde, özür dilerim. Günde sadece 2 TL'ye düşünebiliyor musun? Günde sadece 2 TL'ye İngilizce dersler. Aylık 60 TL. Bu fırsatı size hiçbir zaman vermeyecekler. Hocam ders yapalım ya. Ders yapalım. Ders yapalım. Yeter ki gel İbrahim. Gel yapalım. Dört gözle bekliyorum seni. Tabii ki ders yapalım. Bedavadan biraz pahalı. <laughs> Yani ben 10-11 yıl bedava ders verdim arkadaşlar. 6 aydır da bu sisteme geçtik. Çok da memnun öğrencilerimiz.
Katılmak isteyenler çekinmesinler arkadaşlar. Ayda sadece 60 TL'ye. Yani ben bunu her gün söylüyorum. Her gün de yapıyorum bu yayınları. Sebebine gelince herkes uyansın. Gidip çarçur etmeyin paranızı. 10 bin lira, 20 bin lira, 50 bin lira paralar vermeyin diye arkadaşlar. Yoksa siz bilirsiniz. Karar sizin tabii ki. Soru sormak isteyen arkadaşlar varsa aranızda ayda 60 TL olan İngilizce derslerimiz hakkında çekinmeden sorabilirsiniz arkadaşlar. Ayda sadece 60 TL'ye İngilizce dersler. Sadece 60 TL arkadaşlar. Sadece 60 TL. Evet. Sıfırdan İngilizce dersler arkadaşlar. Sıfırdan. Sıfırdan. Speaking de var. Gramer de var. Tercüme de var. Her şey var arkadaşlar. Her şey. Yeter ki siz öğrenmek isteyin. Öğrenmek istedikten sonra her türlü imkanı sunuyorum sizlere. Uygar Hüseyin nasıl olur hocam, parayı nereye ödeyelim? Uygar Soynov, hemen YouTube'da bakın size link atıyorum ben. Oradan ödeyebilirsiniz. Hemen link atıyorum. Oradan ödeyebilirsiniz kredi kartıyla. Bakın hemen buradan ödeyebilirsiniz. Uygar Hüseyinov. 60 TL Turbo 1'i seçeceksiniz. 60 TL. Aylık sadece 60 TL arkadaşlar. Sadece 60 TL. Bana ulaşmak isteyen arkadaşlar varsa, kayıt olduktan sonra bana ulaşmak isteyen arkadaşlar varsa buraya tıklayıp bana ulaşabilirler arkadaşlar. Bakın buraya tıklayıp hemen yazıyorum. Chat'e gönderiyorum arkadaşlar. Evet, bana ulaşabilirsiniz. Sadece ayda 60 TL'ye İngilizce öğreneceksiniz. Hiçbir fırıldak yok arkadaşlar. Bir ay deneyin, kendi gözlerinize görün. Bakın ne taahhüt var, ne kontrat var, senet yok, sepet yok, risk yok, hiçbir şey yok. Bir ay deneyin, kendi gözlerinize görün. 60 TL aylık arkadaşlar. 60 TL'ye ne anlıyor? Ne anlıyor 60 TL'ye? Bir oturun düşünün. Değil mi?
Evet, kaydolmak isteyen arkadaşlar gönderdim yukarıda linki. Tekrar gönderiyorum arkadaşlar. Evet. Bu gönderdiğim linkten rahatlıkla kaydolabilirsiniz arkadaşlar. Ayda 60 TL'ye İngilizce dersler. Hiçbir yerde bulamayacaksınız bu dersleri. Hiçbir yerde bulamayacaksınız. Çünkü ticari kaygıyla hareket etmiyorum ben. %100 garantili. Bir ay deneyin, bir ay sonra zaten kendiniz karar vereceksiniz. Bu iş gerçekten 60 TL'de oluyormuş diye. Hatta eğer daha önceden para kaybettiyseniz, çok yüksek meblağlar kaybettiyseniz çok çok üzüleceksiniz. Yani ben nasıl bunu zamanında yapamadım diye üzüleceksiniz. Ama üzülmeyin. Neticede öğrenmek gerekiyor. Öğrenin yeterlidir arkadaşlar. Evet, ayda sadece 60 TL'ye İngilizce dersler değerli arkadaşlar. Şu anda canlı yayındır. Katılmak isteyen varsa, eğer konuşmak isteyen varsa, direkt katılıp konuşmak isteyen arkadaşlar varsa hemen size link atıyorum. Buradan katılıp konuşabilir benimle. Sorular sorabilirsiniz. Uygar, çok çok istiyorum hocam. Dersler ne üzerinden nasıl olacak hocam? Genel malumatı verir misiniz? Uygar, dersler Zoom üzerinden haftada 3 gün. Çarşamba günü, cumartesi günü, pazar günü. Çarşamba ve cumartesi günleri saat 20'de ve pazar günü 19.00'da. Canlı, dersler canlı. Ayrıca kaydediliyor dersler. Daha sonra size de gönderiliyor. Ne zaman yapılıyor dersler? Haftada 3 gün İbrahim Ekinci. Haftada 3 gün. Çarşamba, cumartesi, pazar. Çarşamba ve cumartesi günleri saat kaçta? 20'de. Pazar günleri 19'da. Kurs kitaplarını ücretsiz veriyorum. WhatsApp grubunda 7/24 soru sorabiliyorsunuz. Ve 3000'den fazla videoda erişime açılıyor. Ya böyle bir hizmeti zaten hiçbir yerde bulamayacaksınız arkadaşlar. %100 emin olun. Bunu sadece Cengiz Sakmanlı sizlere sunuyor. Onun da sebebi iş ticari boyutlara vardığı için bu ticari boyutlardan İngilizce eğitimini kurtarmak için yapıyorum. Yoksa yani ben de özel ders versem ben de kazanıyorum bu parayı. Ama amaç ne burada? İnsanların fazla fazla kandırılmasını engellemek. Yazık, üzülüyor insan. Ve bize gelenlerin tümü çevrelerine haber veriyor. Tavsiye ediyor. Evet.
Şu anda bu canlı arkadaşlar. Katılmak isteyenler katılabilirler. Benimle yüz yüze konuşabilirler ya da yazarak soru sorabilirsiniz. Ömür Kılıç. Peki çağırıyorum Ömür'ü. Ömür hoş geldin.
Merhabalar hocam, hoş bulduk.
Hoş geldin Ömür.
Hoş bulduk hocam, teşekkür ederim.
Evet Ömür, daha önce İngilizce ders almış mıydın hiç?
Hocam daha önce hiç almadım. Restoranda çalışıyorum hocam, balık restorantında. Hatta ben şu ışığı açayım hocam, daha net göreyim.
Hı hı. Hı hı.
Çocuklarım uyuyor diye ben ışığı kapatmıştım. Onlar da şey yapmasın diye.
Ha, öyle mi? Hiç şey yapma istersen yani, açma, rahatsız olmasınlar.
Yok hocam, sorun yok.
Hı hı.
Şey yaptım hocam. Daha önce <clears throat> kurs almadım. Restoranda çalışıyorum hocam.
Hı hı.
Ben de şimdi sizin ders saatleriniz saat akşam 8-9 olduğu için pek katılamıyorum. Daha önce de birkaç kere katılmak istedim aslında.
Hı hı.
Yani hem fiyat olarak da çok uygun zaten hocam. Hem de sizin anlatımınız da çok güzel. Videolarınızı izliyorum.
Yani
YouTube, evet. YouTube'dan videolarınızı
sen bizim kurslarda var mısın Ömür? Bizim kurslarda var mısın sen?
şu an yokum hocam.
Evet. Yani şu an kurslarımız yok, katıldın mı yani?
Saatler saat
YouTube'dan katıldın mı? Ayda 60 TL'ye katıldın mı?
katıldım hocam fakat hani akşam saatlerine canlı derse katılamadım.
Ha, canlı derslere. Onları ben kaydediyorum. Tekrar izleme imkanım var Ömür. Tekrar izleyebilirsin yani.
Evet hocam. Öyle izliyorum hocam. Her gün izliyorum. Notlarımı alıyorum. İşte en son rakamları öğrendim. 100'e kadar hatta yazdım hepsini hocam tek tek.
Çok güzel.
Sonra İngiliz alfabesini ezberledim hocam.
Çok güzel.
Dediğiniz gibi yaptım.
Evet.
Yani baştan hani böyle A'dan Z'ye kadar değil de böyle hani şey gibi işte soy ağacımızı yazdım. İşte arkadaşların isimlerini tercüme ettim.
Hı.
Onun gibi.
Gayet güzel. Gayet güzel. Her gün çalışmak lazım. Haftada en az 10 video izleyeceksin ve günde bir videodan aşağı olmaz.
Evet hocam.
Yani bir kere bu iş süreklilik işi. Senin kendi mesleğinden düşünsene. Bir gün işe gitmesen olmaz değil mi? Her gün işe gitmen gerekiyor. Onun için bu da iş gibi işte.
Her gün gitmem gerek.
Bu da iş gibi. Her gün mutlaka elin üzerinde olması gerekiyor. Her gün. Onun için
Kesinlikle.
eğer imkan varsa, imkan her zaman mı senin 7'den sabaha kadar?
Sabaha kadar şöyle hocam yani biz akşam saat 5 gibi gidiyorum. Balık restoranında çalıştığım için hocam benim saatlerim öyle. Akşam 5'te gidip gece 12'de geliyorum. Balık lokantasında olduğu için her gün böyle haftada bir gün izin günümüz zaten o da Perşembe günü hocam.
Hep böyle. Hep böyle. Hmm. Çok gerçekten kötüymüş ya.
Yani öyle bir
Çok kötüymüş. Yani akşamları 8'de sen şeysin demek ki. Dolu oluyorsun, işin var.
evet hocam.
Bu kötü oldu.
Evet, ben onun için kayıttan izliyorum hocam.
Ama kayıttan izleyebilirsin tabii.
Onun için canlı derse katılamayacağım.
Evet. Evet. Başka çare yok. Başka çare yok.
Başka çare yok.
Yani evet, keşke olsaydı o zaman gerçekten ciddi bir ders alacaktın benden. Ciddi bir ders alacaktın.
Evet hocam.
<clears throat>
Şöyle bir aslında burada şey de var hocam. Ben Ankara'da yaşıyorum.
Hı.
Ankara'da yaşıyorum. Amerikan kültür var. Onlar da İngilizce dersi veriyor ama onlar hem pahalı veriyorlar hem de işte 20-25 kişilik sınıflarda veriyorlar.
Hı.
Onun da tabii hani avantajı
Bizim Evet.
da var, dezavantajı da var tabii hocam.
Evet. Ya büyük paralar alıyorlar. Büyük paralara bu işi öğrenmenize gerek yok yani. Niye büyük para veresin ki yani?
Evet hocam.
Onlar da sana çalış diyecekler. Onlar sana demeyecekler ki biz büyüleyeceğiz, büyücü bir şekilde öğretecek. Bu böyle demeyecekler yani. Gene sana çalış diyecekler yani. Ya bu işin sihirli bir metodu yok.
Doğrudur.
Bu işin özü sizde yatıyor. Siz öğrenmeniz gerekiyor. Sizin çalışmanız gerekiyor ve size yol gösterilmesi gerekiyor. Ya bu sistem tam yani ne diyeyim şartların en uygun olduğu sistem ama senin gece akşam 5'ten gece 00 12'ye kadar işte olman o gerçekten çok üzücü yani. İş yerinden iyi de.
Evet hocam.
Evet.
Şimdi
Sağlık olsun.
gündüz alabileceğim bir şey olsaydı hocam ben hani düşünüyordum. Çünkü hani şöyle düşünüyordum. Çünkü bu hem benim işim için hem ben bir de şimdi bir tane şey var.
Tabii.
10 yaşında kızım var. Ona da İngilizce dersi başka birinden aldırıyorum. Yine üniversite öğrencisinden aldırıyorum. Hem ona destek olmak için hem işte kızım İngilizce öğrensin diye.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ben de kendimi hani kendim daha iyi İngilizce bilip daha çok hani ben de öğrenim böyle kitaplarla falan aşırı neşir olursam çocuklarıma örnek olurum diye böyle şey yapıyorum.
Hı hı. Tabii, tabii, iyi yapıyorsun.
Hem de benim
Çok iyi yapıyorsun.
hem de benim işim için İngilizce şart hocam.
Tabii, tabii. Derya bizim öğrencimiz. Bak burada geldi. Sen de bizim öğrencimizsin. Derya katılıyor her şeye ama sen katılamıyorsun. Bu üzücü. Artık ya kayıttan izleyeceksin bunları ya da günde bir video izleyip WhatsApp'tan da soruları soracaksın.
Evet hocam.
Gece gündüz soru soracaksın. Böyle yaparsan bence çok daha iyi olur gibime geliyor Ömür.
Tamam. Tamam hocam.
Oldu. Teşekkür ederim. Sağ olasın katıldığın için.
Ben teşekkür ederim hocam.
Medeni cesaret.
Rica ederim hocam. Size de iyi yayınlar diliyorum. İyi dersler.
Teşekkür ederim. Sevgiyle kal. Bay bay.
Sağ olun hocam. Saygılar.
Sen de sağ olasın, var olasın. Bay. Değerli arkadaşlar, ayda sadece ve sadece 60 TL'ye İngilizce dersler. %100 garantili değerli arkadaşlar. %100 garantili.
Ve çok memnun olacağınız şeyler arkadaşlar bu dersler. Ben başarılı olacağınızı ve gerçekten çok beğeneceğinizi, çok hoş geldin Özgür Turan. Bu derslerimiz haftanın 3 günü çarşamba, cumartesi, pazar. Çarşamba günleri canlı yayınımızda Zoom'da speaking dersleri var Amerikalı hocayla 1 saat. Cumartesi soru cevap var. Aklınıza takılan soruları soruyorsunuz. Pazar günü de tercüme dersimiz var arkadaşlar. 3 tane ders kitabımız var. A0, A1, A2. O 3 ders kitabımız arkadaşlar çok rahatlıkla, çok rahatlıkla videolarla paralel çalışıyorsunuz. Ve 7/24'te soru sorabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir imkan dünyanın hiçbir yerinde bulamayacaksınız. Onun için bu ayda 60 TL olan derslerimize katıldıktan sonra zaten etrafa da tavsiye edeceğiniz bir sistem olacak bu. Benim size tavsiyem arkadaşlar, günde 2 TL hiç kimse size İngilizce ders vermez. Bir ay denemeniz, bir ay denedikten sonra zaten kendiniz karar vereceksiniz değerli arkadaşlar. Önemli olan sizin karar vermeniz, biliyor musunuz? Önemli olan sizin karar vermeniz. Siz göreceksiniz kursu, siz diyeceksiniz ki ha, bu iş olur, bu iş olmaz diye siz karar vereceksiniz değerli arkadaşlar. Evet. Turbo 1, A0, A1, A2. Kursumuzun içeriği arkadaşlar şunlardır. Kurs kitaplarını ücretsiz veriyoruz. WhatsApp grubumuz var arkadaşlar. 7/24 soru sorabiliyorsunuz. Bu çok büyük bir imkandır arkadaşlar. Aynı zamanda 3000'den fazla videoyu size ücretsiz sunuyoruz arkadaşlar. Ve canlı ders haftada 3 gün Zoom'dan, çarşamba günleri speaking, cumartesi günleri soru cevap ve pazar günleri de tercüme değerli arkadaşlar. Çok çok memnun olacağınızdan eminim. Efendim. Tamam, tamam, tamam Özgür. Katıldıktan sonra zaten derslerimiz hakkında genel bilgi edineceksin. Ben bu ücretlerin neden bu kadar komik olduğunu soranlar var. Değerli arkadaşlar, tecrübeyi, deneyimi eğer teknolojiyle birleştirirseniz ortaya muhteşem bir şey çıkıyor. Yani deneyimle, tecrübeyle ne birleşiyor arkadaşlar? Teknoloji. O zaman güzel bir şeyler çıkıyor ortaya. Sizler için güzel bir şeyler çıkıyor. Diğerleri gibi işi ticari boyuta değil de eğitim boyutuna taşımaya çalıştım. Ve insanların kandırılmasını istemiyorum artık. Yani 15 bin lira, 20 bin lira, 50 bin liraya kadar giden paralar var. Gerçekten üzücü. Gerçekten üzücü. Katılmak isteyen arkadaşlar varsa hemen YouTube'dan şu anda katılabilirsiniz. Ben size link atayım arkadaşlar. Link atayım. Bakın şurada link var.
Katılmak isteyen arkadaşlar linkten hemen katılabilirler değerli arkadaşlar. Atıyorum. Hemen şimdi katılabilirsiniz YouTube'dan. Attığım bu linkten katılabilirsiniz. Katıldıktan sonra hemen Instagram'dan yazın. Sizlere yardımcı olalım ve gruplara alalım size. Şu anda dersimiz canlı. Gelip konuşmak isteyen arkadaşlar gelip konuşabilirler. Safalar getirdiniz arkadaşlar. Soru sormak isteyen arkadaşlar varsa çekinmeden sorabilirler. Bu bir canlı yayın arkadaşlar. Belki de hayatınızda bir dönüm noktası olacak bu. Ayda sadece 60 TL'ye şahane İngilizce dersler öğreneceksiniz. Şahane İngilizce dersler. Evet. Bekliyorum. Varsa sorularını çekinmeden sorun arkadaşlar. Bana ulaşmak isteyen arkadaşlar, değerli arkadaşlar, bana ulaşmak isteyen arkadaşlar hemen buradan benim kendi WhatsApp'ımı size gönderiyorum. Bu WhatsApp'tan direkt bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Direkt. Buradan bana ulaşabilirsiniz. Gönderiyorum arkadaşlar. Hemen tıklayın üzerine, bana ulaşırsınız. Ayda sadece 60 TL arkadaşlar. Sadece 60, inanın buna. Belki inanılmayacak bir şey ama işin içine girdiğin zaman gerçekten bu işin hiç de öyle yüksek ücretler ödeyip de öğrenilmesi gerektiğine inanmayacaksınız. Bu iş demek ki bu kadar ücretle de olabiliyor. Olacak da. Oluyor da. Öğrencilerimiz çok fazla. Hepsi de memnun değerli arkadaşlar. Memnun olmasa ben zaten kalkıp size bunu söylemem. Evet. Çok yavaş öğrenime yetisi olan bir yılda rahatlıkla konuşabilir duruma geliyorsunuz Özgür. Bir yılda konuşacaksınız. Bu işi güzelce konuşacak duruma geleceksiniz. Bir yıl. Sadece söylediklerimi yapın yeterli çocuklar. Sadece söylediklerimi yapın yeterlidir. Evet, konuşmak isteyen veya soru sormak isteyenler yazı yazabilirler arkadaşlar.
Evet. Peki sevgili arkadaşlar, hepinize iyi geceler diyorum. Yurt dışında olan vatandaşlarımız, aynı zamanda yurt içinde yaşayan vatandaşlarımız, bunu bir fırsat olarak değerlendirin arkadaşlar. Bir ay deneyin. Bir ay denedikten sonra mutlaka emin olun ki çok memnun kalacaksınız. Çok çok memnun kalacaksınız. Sevgiyle kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.